Arkadaşlar Ziebart Şişli'ye geldik ve V12 şimdi kaplanacak. Ama kaplanmadan daha önemlisi arkada rezistanslı camın üstünde çok felaket bir cam filmi var. Çok kötü yapışmış. İsmail Usta şu an böyle kara kara inceliyor onu galiba. Nasıl, beğendin mi? <laughs> Nedir durum? Çok kötü değil mi?
Çok kötü.
Ne yapacağız? Sökebilecek misin rezistansları kırmadan?
Kesinlikle hiçbir zarar vermeden vermeyeceğiz.
Vermeyecek misin?
Çıkaracağız eriyen filmi. İlk günkü gibi, sıfır gibi olacak.
İnşallah. Çünkü şu an görüntü inanılmaz bozuyor.
Çok kötü. Uzun yıllar üstünde kalmış. Film erimiş üzerinde. O yüzden dikkatli bir şekilde sökmemiz lazım.
Halledeceğiz.
Kesinlikle.
Evet, tabii bitmedi arkadaşlar. Şimdi bu kadar güzel logolu bir boya yaptıysak bunu da korumamız lazım. En kaliteli şekilde de kaplamasını yapacağız değil mi?
Kaplayacağız.
Bu arada söküm yapmadan yapmayı planlıyoruz.
Sadece şurada fiskeleri sökeceğiz. Onun haricinde aracımız BMW marka araç. Eski bir araç olduğu için bütün fitiller olsun, kromlar olsun çok hassas. Tırnaklar var, kırılabiliyor. O yüzden bunu söküm yapmadan doğru bir şekilde, sağlıklı bir şekilde uygulayacağız.
Senin filmini kıvıracağın yerler işte şu çıtaların içi, işte ne bileyim stoplar vesaire hepsinde bir kıvırma payı var değil mi?
Kesinlikle. Var, var.
O bir avantaj.
Oralara da küçük aparatlarımızla gireceğiz.
Burada tek sökeceğimiz şey bu muhafaza. Bunları falan hepsini orijinal takmıştık. Almanya'dan gelmişti bunlar. Bakın şu klipsleri. Sadece o kısımda bir söküp ondan sonra orada fıskiyelerin olduğu yeri kaplamak için sökmemiz gerekiyor. Bunlar sağlam çıkar mı?
Çıkar.
Çıkar değil mi?
Şöyle plastik aparatlarımız var.
Cam filminin sökülmesi başladı. Şimdi gerçekten çok kötü durumdaydı. Biliyorsunuz zaten dalga dalga bakar mısınız? Aracın da çok çok kötü görünmesine neden oluyordu. Şimdi İsmail Usta iki katman mı var yoksa ikiye mi bölündü? Ne oldu İsmail Usta sence?
İki katman var. İki katman var.
Öyle mi? İki tane kaplamışlar üst üste yani.
Evet, evet. Çift kat film yapılmış.
Ha, alttaki de buruşmuş.
Evet. İlk önce üsttekini çıkarıyoruz. Şu şekil. Şimdi tekrar alt katmana bakacağız.
Bizi biraz uğraştıracak yani. Bunlar bile böyle yapıyorsa arkayı düşünmek istemiyorum. Ama senin hünerli ellerinde bu iş çözülecek inşallah.
İnşallah.
Neyse rahat çıktı ya. O kadar da
Önemli olan restoranlama, evet, arka cam.
enseyi karartmayalım yani. Değil mi?
Acele etmeden, mat kalmadan, tabii tabii.
Değil mi? Bu işte acele etmem önemli.
Kesinlikle. Çünkü uzun yıllar film üzerinde kaldığı için erimiş.
Maalesef bu şekil parça parça <laughs> uğraşacağız.
Aynen. Evet, bu camdaki durum bu. Şimdi burası bitince size son halini göstereceğim. Sağlı sollu arka için. Ardından bir de kelebek camları çok kötü. Bakın kelebek camlarına da ayrı geçeceğiz. Arka cama geçtik. En riskli yere geçtik. Bir yandan yan camın temizliği de devam ediyor bakın. Gıcır gıcır çıkmaya başladı. En korktuğum yer şu anda burası. Bakalım nasıl olacak göreceğiz hep beraber. Kenarından başladı İsmail Usta. Bu işin ilacı sıcak buhar değil mi?
Evet.
O rahat geliyor ya. Dur bakalım. Dilimi ısırayım mı? Vay vay vay. Evet arkadaşlar kurtuluyoruz inşallah. Zayiatsız kurtuluyoruz filmden.
Gayet temiz.
Yok değil mi sıkıntı?
Yok, şu an sıkıntı yok.
Süper. Bakın arkadaşlar, bir problem şimdilik görünmüyor. Yukarısı böyle çıktıysa aşağısının da güzel çıkacağını düşünüyorum. İşleri iyi gidiyor. Vay be. Hadi geçmiş olsun diyelim mi?
Hadi.
<laughs> Yüzündeki gülme ifadesi.
Geçmiş olsun. Gayet bir şekilde temiz çıktı.
Biz ne diyorduk? Çok uğraşacağız diyorduk. Vallahi.
Herhangi bir sıkıntı olmadı. Ufak tefek bantlarımız kaldı.
Vallahi olmadı ya. Bir sil de görelim şunu ya.
Çok az ama onları da alacağız Allah'ın izniyle.
Ay eline sağlık vallahi. Senin de benim de yüzüme bir gülümseme geldi.
Burada önemli olan rezistansa zarar vermeden filmimizi çıkarmaktı. Bunda da gayet başarılı olduk.
Bir de benim dikkatim bir şey çekti. Sanki yanlardan daha rahat söküldü bu. Ne dersin? Daha az kalıntı bıraktı.
O arka cama daha önceden parça koymuşlar. Şuraya kadar.
Onu da göstereyim şu içeriden. Çift parça halinde yapmışlar arka camı.
İki parçalıydı değil mi? Doğru. Evet.
Normalde bunlar tek parça sarılı bir şekilde uygulanıyor.
Süper, süper, süper. <laughs> Şimdi alkol sıkılıyor.
Çıkacak mı? Ben bir bakayım şöyle.
Kalan çeşitli böyle artıklar, kalıntılar artık ne derseniz onları siliyorlar.
Oo, hemen de çıkıyor vallahi. Tamam. Ah.
Gıcır gıcır olacak. Bu haliyle bile değişti yani.
Heh. Acele etme, yavaş yavaş.
Dışında da illaki çizikler var. Hatta şurayı zamanında çizmişler bakın boydan boya. O kadar kötü iş yapmışlar ki boydan boya çizik var ama yine de duruma bakar mısınız? Resmen araba kendine geldi. Cam çok gösteriyor. Bak. Aynen şeklini almış. Tüm rezistanslar aynen cam filmine iz vermiş. Onlar yanmış aslında.
Malzeme kötü olduğu için çok koku yapmış içeriden.
Evet yapmış.
Malzeme de şu an çok kokuyor. Bunlar hep kanserojendir yani.
Dediğin doğru işte. Kalitenin önemi burada ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi cam filmlerinden kurtulduk. Ve de farkı görüyorsunuz. Araba kendine geldi dediğim gibi. Yani ucuz atlattık. Ucuz atlattık. Camları kaplamaya geçmeden önce dışını kaplayacağız. Özel de bir malzeme kullanacağız. Zibart'ın en kaliteli kaput filmini kullanacağız. Şimdi şunu diyenler olabilir. Ya boyatılan arabaya film mi olur? Olur arkadaşlar, çünkü tam 3 ay bekledik. Yani bakmayın siz böyle videolar patır patır geliyor ama arada tam 3 ay var. Güzel güzel demlendi. Ondan dolayı bir sıkıntımız yok. Ama kullandığınız filmin kalitesi de çok önemli olduğu için şimdi ona geçeceğiz. Evet, Zibart'ın kaput koruma, boya koruma filmini kullanıyoruz.
Boya koruma filmini kullanıyoruz. 155 mikron kalınlığında, ultra parlak olup sararma solma yapmayan, istenildiği durumda tüm araçları kaplanabiliyor aynı malzeme üzerinden. Dış etkenlere karşı, taş vuruklarına, yüzeysel çizilmelere karşı, kapı vuruklarına karşı mukavemiyet koruma sağlıyor.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Tabii sen çok güzel anlatıyorsun da insanlar dönüyor dolaşıyor. Ya arkadaş tamam şimdi sen 8 silindir yapıyorsun da bize de özel 8 silindir indirimi var mı diyor. Var mı?
Var.
Var değil mi?
Tabii ki.
Tamam o zaman arkadaşlar bakın numaraları ekranda veriyoruz. Siz de aracınızı, boyanızı güzel bir şekilde koruyabilirsiniz ve de lütfen indiriminizi biz 8 silindirden arıyoruz diye söyleyin ona göre.
Kesinlikle.
Dönerler bana, haberin olsun.
Kesinlikle.
Bekliyoruz indirimleri.
Üstünde koruma folyosu var. Onu da çıkaracağız.
Yani özellikle otoparkta vesaire arkadaşlar bizim artık bu logolu boyamızı korumamız gerekiyor. Koyduğumuz yerde en azından Böyle darbelerde vesairelerde, çiziklerde güzel bir koruma şart. Ufak tefek hataları da kapatır mı? İlla ki oluyor zaten.
Ya şöyle ufak tefek dediğimizde onun altını çizmemiz <laughs> lazım.
Hata desen ufak tefek var. <laughs>
Şimdi boya atığı vardır. Rötuş yapmak zorundayız oraya. Eğer araç kaplanıyorsa, ikinci el bir durumdaysa, ama sıfır için tabii ki sıfır, ultra parlak.
Tabii bizimki sıfır. Daha çıkardık getirdik. Çıkardık getirdik.
Üzerinde derin çizik dahi bile yok.
Bak arka cam perdesini de açtım. Cam filmi olmayınca orası da ki daha çok da temiz değil içten dıştan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o da pırıl pırıl. Hop. Burada da kutu açılışı yapmışlar. Komple kaplıyoruz. Öyle sadece önünü, yanını, kapısını vesaire değil. Bu sıktığın şey nedir İsmail Usta?
İlk önce solüsyonlu suyumuz var. Hafif kaygan olması için. Alt zemini şu an temizlik işlemi yapıyoruz. Ondan sonra uygulamasına başlayacağız.
Oh. Böyle ilk kaplandığında da moral bozucu oluyor ha. Ulan diyorsun bu nasıl oturacak bunun üstüne arkadaş böyle kusursuz bir şekilde. Burada ne kadar pay bırakmak gerekiyor atmaması için?
Burada içeri kıvırmamız için 2 santimlik pay olduğumuz bize yetiyor.
2 santim bırakıyorsun aşağı yukarı. Sonra da logoyu keseceksin. Bu logonun bulunduğu kısmı.
Evet, logonun etrafından en son alacağız.
750 ile yazısı nasıl yapacaksın bakalım? En çok orayı merak ediyorum. Sökmeyelim dedik.
Orayı
İşin sürprizi güzel olacak.
şu şekil fazlalığını alıyoruz.
En korktuğum kısım burası ki rahat yani, değil mi?
Evet.
Kaba işlem tamam diyorsun. <laughs>
Tamam, bir 5 dakika kalması lazım. Şöyle amblemin etrafından ben bir fazlalığını alayım şu şekil. Evet.
Burada herkes hop hop zıplıyor şu an. Ya diyor çiziyorsun. Ya diyor falan ama eller o kadar artık hassaslaşmış ki çizilmiyor arkadaşlar. Kesinlikle ekstra bir parlaklık, ekstra bir böyle bir, nasıl söyleyeyim, bir boyut kazandırıyor bu şeffaf filmler. Hatırlarsanız Kona'da da matını yapmıştık. Müthiş dikkat çekiyor.
Evet.
Yine sen yapmıştın İsmail Usta. Yani araba var ya sanki çarpı 2 değer kazandı gibi görünüyor. İnsanların yaklaşımı çok daha farklı oluyor. Ve herkes şunu diyor ya diyor bu diyor kendi orijinal rengi mi? O kadar sökmememize rağmen parçaları herkes orijinal zannediyor onu.
5 dakika bu şekilde kalması lazım.
Bir 5 dakika bekleme diyorsun ha? Bunlar bir süre sonra içeri doğru kıvrılacak. Tabii İsmail Usta kıvıracak, başkası değil. Kendi kıvrılmayacak yani.
Şu hattımızı ilk önce belirgin bir hale getiriyoruz. Kordonda. Böyle kordonumuzun meydana çıkmasını sağlıyoruz. İlk önce bu şekil. Rahatlaştıra rahatlaştıra. Sonra içeri şu şekil.
Sonra da evet. Kıvırıyorsun.
Kıvırmamızda her zaman fayda var. Çoğu ustalarımız buradan sıfır kesim yapıyor.
O zaman kalkıyor.
Zamanla hem çirkin duruyor hem boyası da çizilebiliyor. En sağlıklı olanı bu şekil içine doğru kıvırma.
Kesinlikle bu.
Kıvırdığımızda kaplama olup olmadığı bile belli olmuyor yani.
Doğru.
Bütünlük sağlıyor.
Çok. Tersini döndürüp
Ne yapıyoruz?
ön kapı yapıldı. Ben burada değildim.
Öyle değil Bekir.
Arka kapıya geçiliyor. Kapılar da önemli tabii.
Bekir. Gel.
Bir silinmişti, temizlenmişti. Şimdi bu sefer daha detaylı bir şekilde alındı.
Aç orayı hemen. Aç.
Kapılar önemli tabii. Neden arkadaşlar? Hem kapı kolu var. Hem arada gördüğünüz detaylar var. Altlı, üstlü. Girintisi, çıkıntısı çok. Ütü izleri var. Aynı şekilde. Hop, bir elektriklenme sesi duydum ve de filmi açtık. Ayrıca bakın kromların olduğu yerdeki kısımlar da var. Oralara tabii bir miktar giriyor. Biz sökmedik.
Evet.
Özellikle söktürmek istemiyorum. Her ne kadar bunları orijinal bir şekilde tüm tırnaklarını vesairelerini biz sipariş etmiş, ona göre takmış olsak da bazı yerleri silikonlamak zorunda da kaldık.
Oradan çık. Arkama geç.
Sadece o değil. Sonuçta eski araç sök tak sök tak hem bulmak zor o tırnak parçalarını hem de kırılma ihtimali daha yüksek. O nedenle de ne yapıyoruz? Mümkün olan en az şekilde sökerek aracı kaplıyoruz. Nefesler tutuldu. Bu kapı kolunun etrafındaki contayı da yeniledik bu arada. Şu. O da geldi arkadaşlar. Şimdi alta iniyoruz. Aradaki parçayı keseceksin. Böylece tam lap diye oturmuş olacak.
Evet.
Pratik bir şekilde. Yoksa bir daha ölç biç yapman gerekir.
Kesinlikle.
Çek. Ethem Bey, burada önemli olan şu kordonlarda damla su olmaması lazım. En önemlisi bu.
Değil mi? Yoksa açılmasına neden olabilir oranın.
Tabii. Kordonlar su kaldığında çok belirginleşiyor. Yani tam oturmuyor. Hatta oturmuyor. Hatta oturmadığı için ileride kalkma ihtimali yüksek oluyor. Şuradan boşluğumuzu bırakıyoruz her zaman kıvırmak için.
Aslında bak nasıl olacak biliyor musun, ama ona vakit lazım. Bu parçalar arabaya monte edilmeden iyice kuruyacak. Sana getireceğiz trimleri monte etmeden. Şak diye hem senin işin kolay hem daha ömürlük iş.
Evet. Kesinlikle.
Ama yani ona da hem zaman, yer, oho.
Bizden Ethem Bey'in isteği sökülmeden olmasını istiyor.
Evet. Ya klasik araçlarda sök tak işi zor. Hani yeniler neyse de, değil mi?
Evet.
Bu arabadaki en kronik paslanmaya müsait parça o yaptığın kısımdaki şu conta. Kapıların altına geçiyor zaten, oralardan pas vardı. Ondan dolayı biraz da boyattık açıkçası. Komple boyatmamda bu kararı almamdaki nedenlerden bir tanesi de o. Bütün araç şu an kaplandı aslında. Bütün gece çalıştın.
Çalıştık.
Nasıl geçti?
Gayet zevkliydi, güzeldi. Güzel de oldu. Aşama harcadık.
Göstermiyor ama araba çok büyük değil mi?
Evet.
Sonuçta bir 750 ile arkadaşlar bazı parçalar o nedenle böyle ek vesaire olması gerekiyor.
750 aracımız.
Şurada bakın, bu aracın tek ekli parçası burası. Burada mecburen şurada görüyorsunuz boylu boyunca geçiş yapması gerekiyor.
O da tavanımızla çamurluk bir bütün olduğu için tavanımızda kanal vardı.
Aynen.
Kanaldan parça yaptık.
Ondan dolayı bir de güzel bir detay. İsmail Usta burayı böyle şöyle çerçeve şeklinde geçmedi. Bakın komple olarak lap diye oturttu.
Ethem Bey'in isteği üzerine yazı sökülmesini istedi. Biz de kalıp çıkarttık aynı şekilde. Harf harf giriş yaptık.
Evet, bence süper oldu. Çünkü tekrar tekrar, çünkü bunun yeri yamuldu mu biliyorsun BMW'lerde o kadar çirkin görünür ki. Bütün havasını götürür arabanın.
Hastalık, evet. Kesinlikle.
Çok da güzel oldu. Tabii bütün yapılan işi de esas gösterecek detay, onu da belirtelim.
Cam filmine geçiyoruz ama cam filmi burada çok önemli. Ben aracın içini özellikle korumak istiyorum arkadaşlar. O nedenle bu konuda en iyi olan cam filmini seçeceğiz Zibart'ta. Aracın orijinalliğinden uzaklaştıracak düzeyde bir ton falan da istemiyorum. Benim için bu şeffaf bir şekilde olsun ama güneş ışınlarını çok iyi bir şekilde kırarak içeriye zarar vermesin. Esas olarak cam filminin zaten önemi burada. Yani hem düşük bir tonla herhangi bir şekilde aracın genel görünümünü bozmadan bu korumayı sağlayabiliyorsun. Termal cam filmi olarak geçiyor. Emrah, ne diyorsun? Ne yapıyor bu cam filmi bize?
Termal cam filmi fazla şeffaf olmasından dolayı artı içerisinde şöyle göstermek istiyorum, yakından bakalım. Materyalleri görebileceksiniz. Pul pul dağılmaya başlıyor.
Ha evet. Bakın ton ne kadar yok gibi bir şey değil mi? Gitsem koyu renk cam yapsam buraya, içi görünmesin falan. Bence bu arabanın bütün dokusunu bozarım. Yani bu kadar orijinal iş yapıyorken o nedenle, ama içini de korumanız lazımsa bu tip bir uygulamayla işin içinden çıkabilirsiniz. Ama tabii son olarak nasıl duracağını da çok merak ediyorum. Bizim araca yakışacağını düşünüyorum. Daha da güzel gösterebilir. Birazcık da belki aynalı bir görünüm verir mi acaba bu? Çok hafif.
Ya çok hafif.
O metaller nedeniyle.
Buradaki yani şöyle, bu amaç şu aslında, hem görüşü engellememek hem de güneşin ısısını kesip içeriği koruyacağız.
Evet, içini de koruyacağız. Kendimizi, sevdiklerimizi koruyacağız bu sayede.
Evet.
İlk olarak şablon aslında bu. Evet. Tabii ki de içeri olacak. Zaten birçok insan biliyor artık bunları. Şablon tamam. Şimdi cama yapıştırdı bakın. Buradan dıştan aldığı şekli aynen içeri geçirecek. Ondan sonra da ince detay işleri. Filmi yerleştirmeden önceki son temizlik. Camdaki her türlü kalmış şeyi bu şekilde temizleyecek İsmail Usta. Kaç milyon kez yaptın çok merak ediyorum.
Cam filminde temel kural temizliktir. Kesinlikle.
Evet, yoksa tek tek sayarız tozları değil mi? Tonumuz ortaya çıkmaya başladı bakın. Gerçekten güzel duruyor. Hem aracın içini koruyacak hem orijinali gibi görünecek. Örnek cam tamam gibi bir şey artık. Aracın tamamına şimdi bu işlem yapılacak. Bu arada ön cam da dahil. Tabii ki de aynı şekilde arka cama da yapacağız.
Buradan da sabitleme işlemi yapıyoruz. Bazı müşterilerimiz camın 3 gün açılmaması gerekiyor. Çoğu müşterimiz de bunu unutuyorlar. Asyalarda herhangi bir sıkıntımız olmuyor.
Doğru. Şu anda sabitleyeceksiniz yani.
Evet.
<laughs> Evet. Arkaya cam filmini koyduk. Ama şöyle baktığım zaman gerçekten iyi olacağını düşünüyorum. Hele o eski halini düşündüğümüz zaman hiç düşünmeyelim daha iyi diyorum. Gerçekten aracı çok kötü gösteriyordu. Şimdi bakın.
Sen kesme işine girdin. Şimdi herkes diyor ki ya camı da çiziyorsun. Ama senin elin öyle bir alışmış ki. Ama bir şey söyleyeyim mi? Adam şuraya da çizmiş işte, görünüyor. Bildiğin baltayla falan girmiş yani. Palayla değil mi? <laughs> Adeta.
Kesinlikle bıçak ucumuzun elmaslı bıçak ucu olması gerekiyor.
Evet, o elmaslı mevzusu güzel.
Çünkü çizmiyor onlar. İster istemez baskıda vermek durumunda kalıyorsunuz. O yüzden bıçak ucumuzun kesinlikle kaliteli elmaslı olmak durumunda.
İnce hareketlerle topluyorsun. Kırılmasın diye böyle rulo yapıyorsun yoksa değil mi?
Kesinlikle rulo yapıyoruz. Korumanın üstte durması amacımız filmi uygularken bölüm bölüm çıkarmak. Amaç tozdan, kıldan korumak mümkün olduğunca.
Tabii parça da çok büyük. Buralar daha zor tabii değil mi?
Evet.
O koca parçayı cama yapıştırıyoruz. Korumayı çıkarttı şimdi. Yani şu cam filmi yapımında hep aklıma şu gelmiştir. Ya o koca şey burada nasıl oturacak? Nasıl böyle lap diye şeklini alacak? Artı işte kabarcık kalmayacak ama en sonunda günün sonunda iş çözülmüş oluyor. Arka cam hemen hemen bitti. Ufak tefek rötuşları kaldı. Şimdi ön cam başlayacak.
Bük şöyle.
Ardından da artık size yıkadıktan sonra son halini göstereceğiz. Evet arkadaşlar, V12'mizde artık durum bu. Şu cam filmlerinden kurtuldum ya. İnanın inanılmaz bir şekilde rahatladım. Ama hala eksiğimiz var biliyor musunuz? Hala var. Camlar tabii orijinal ve senelerin verdiği kullanımla çizilmiş. Şimdi bu konuda tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum ama mutlaka bu cam temizliği vesaire gibi konular var. Eminim ki çok daha iyi bir konuma gelecek camlar. Bir de kromlar. Bu iki konuya da el atmak istiyorum. Ama şunu söyleyeyim, boya ayrı güzel oldu, kaplamamız ayrı güzel oldu ve de cam filmimizin bu tonu bence ayrı güzel oldu. Tam da istediğim gibi, yani aracın genel havasını bozmadan hem içerisine güzel bir koruma sağlayarak bu cam filmi işlemini en kaliteli bir şekilde yaptık. Tabii ki boyamızı da korumuş olduk böylece. Bu da benim için artık bu aracın dışının bittiği anlamına geliyor. Bu arada camlarda böyle minik minik baloncuklar görüyorsunuz. Daha dün akşam bittiği için bu baloncuklar ister istemez kalıyor ve bir hafta 10 günü de bulabiliyor. Onu da belirteyim. Ayrıca şunu da söylemekte fayda var. Aynı şekilde aracın boyasına da, kaportasında da, yani kaplamamızda da ufak tefek böyle bazı farklar var.
Baloncuklar, hafif katlanmalar, onların da hepsi araç bekledikçe kendine gelecek. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Malum şu an Ziebart'tayız. Tüm işlemlerimiz Ziebart'ta ve Ziebart'ın malzemeleriyle yapıldı. Kolay işlemler değil ve de pahalı işlemler olduğunu da söyleyebilirim. Aracınızı çok iyi bir korumaya alıyorsunuz ama herkesin o anlık belki gücü yetmeyebilir. O anlık ayıracak bütçesi olmayabilir. İşte bunun için Ziebart ve ALJ Finans bir işbirliği yapıyorlar ve aracınızı vade farksız anında onayla Ziebart şubelerinde kredi çıkartarak bu işlemlerin tümünü yaptırabiliyorsunuz. O nedenle böyle bir alternatifiniz de var Ziebart bayilerinde. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Müthiş bir iş oldu. Ortaya çıkan işten ben çok memnun oldum. Artık aracın dışının neredeyse bittiğini düşünüyorum. Ama bir de içi var değil mi? Şimdi içi temiz, güzel ama benim kafama takılan bazı şeyler var. Mesela direksiyonunu pek sevmiyorum. Bence orijinal olmasına rağmen, bu araçla birlikte gelmesine rağmen daha güzel bir direksiyonu hak ediyor. Bununla da ilgili bir tercih yapacağım. Sonraki bölümlerde aynen devam edecek. Yine bitmedi. Aracın koltukları orijinal ama derilerine daha iyi bir bakım yapmamız gerekiyor. Yine sonraki bölümlerde bunu da göreceksiniz. Yine bitmedi avadanlık arkadaşlar. BMW dendi mi avadanlık ayrı bir yere sahiptir. Sadece ama sadece bir parçası orijinal olacak şekilde avadanlığında parçaları mevcut. Onu da tamamlayacağız. Onu da temizleyeceğiz. Yani V12 serimiz aynen devam edecek. O yüzden lütfen takipte kalın ve beğenilerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.